Korkuyor. Bayram çok güzel gidiyor. Satışlar da iyi olduğundan dolayı Van halkı ve bütün toplum mutlu.
Terör olayları nedeniyle zor günler geçiren Van esnafını bayram telaşı sardı.
Vallahi bir şort aldım.
Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Vallahi normaldi ya.
Ramazan bayramı öncesi alışverişe çıkan vatandaşların semt pazarı ve alışveriş merkezlerine akın etmesi esnafın yüzünü güldürdü.
Bence her bayramda Cumhuriyet Caddesi'nin bile açılması gerekiyor.
Bu sene ilk mi açıldı?
Evet, ilk sene açıldı. Bence güzel oldu.
Bayram alışverişini son güne bırakanlar nedeniyle yoğunluk oluştu.
Fiyatlar normaldir, iyidir.
Evet, çıktık, bayram alışverişimiz çok güzel geçmektedir. Gerçekten <clears throat> burada ben tüm Türkiye'nin bayramını kutlarım.
Çarşı merkezinde vatandaşların en çok şeker, lokum, çikolata ve giyim tezgahlarına rağbet gösterdiği görüldü.
İyidir, iyidir, normaldir.
İyi mi?
İyidir, iyidir.
Çocukları ve kendileri için kıyafetle gıda alışverişi yapan vatandaşlar esnafa adeta erken bayram yaşattı. Irak'ta Sünni, Şii ve Hristiyanlar başkent Bağdat'ta terör saldırılarını kınamak için bir araya geldi. Ölenleri anmak için mum yakan Iraklılar dua edip IŞİD'i lanetledi. Saldırılar nedeniyle ülkede 3 gün ulusal yas ilan edildi. Pazar günü Irak'ın başkenti Bağdat'ta biri IŞİD tarafından üstlenilen iki saldırı düzenlendi. Saldırılarda 213 kişi öldü ve 225 kişi de yaralandı. Ölenlerin 25'inin çocuk olduğu öğrenildi. Saldırıların ardından Irak yönetimi ülkede 3 günlük yas ilan etti. Olayda hayatını kaybedenleri anmak üzere Sünni, Şii ve Hristiyanlar başkent Bağdat'ta bir araya geldi. Saldırı bölgesinde toplanan Iraklılar ölenleri anmak için mum yaktı ve dua etti. Anma sırasında kalabalık IŞİD aleyhine sloganlar attı. Irak hükümeti terör saldırılarından sonra yeni güvenlik paketini uygulamaya koydu. Hükümet kontrol noktalarında bulunan patlayıcı tespit cihazlarının toplatılması ve bunlarla ilgili yolsuzlukların araştırılması talimatını verdi. Bu arada Başbakan Binali Yıldırım, Irak Başbakanı Haydar el-Abadi'yi arayarak taziyelerini iletti. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping'e destek mektubu gönderdi. ABD'nin emperyalist niyetlerle Güney Çin Denizi'ne askeri yığınak yapmasını eleştiren Perinçek, Türk halkının dayanışma duygularını paylaştı. Mektupta ayrıca ABD'nin Çin'i kuşatma girişimlerinin sonuçsuz kalacağı vurgulandı.
Pasifik'te askeri yığınak yaparak Çin'in egemenliğini tehdit eden Amerika'ya tepki Vatan Partisi'nden geldi.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping'e destek mektubu gönderdi. Perinçek'in mektubunu Vatan Partisi Genel Sekreteri Osman Yılmaz teslim etti. Çin Halk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği'nde mektubu Çinli yetkililere teslim eden Yılmaz, Çin'in egemenlik alanının daraltılmasının kabul edilemez olduğunu belirtti.
Güney Çin Denizi'ne ilişkin partimizin politikalarını ileten bir mektup verdik. Aynı zamanda oradaki güvenlik probleminin bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu, Türkiye'nin yaşadığı sorunlarla birebir olduğunu, örtüştüğünü de söyledik. Bizim Türkiye'de de gerek Ege Denizi'nde gerek Doğu Akdeniz'de Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı saldırılarla uğraşan bir ülkeyiz.
Yılmaz, Çin'in Pasifik'te attığı ekonomik adımların Amerika'yı rahatsız ettiğini belirtti. Bu yüzden Çin'le Filipinler arasında gerginlik çıkartılmaya çalışıldığını kaydetti.
Denizi ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin gerek bölge yığdığı askeri bölge yaptığı askeri yığınak, gerekse Uluslararası Lahey Mahkemesi'nde ve Tahkim Kurulu'nda Çin'le Filipinler arasındaki meseleden dolayı kıta sahanlığı konusunda bir tartışma, bir anlaşmazlık üretilmeye çalışılıyor.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Suriyelilere vatandaşlık vaat etmesini CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay seçmen ithali olarak değerlendirdi. Altay, Erdoğan'ı dışarıdan saman ithal eder gibi seçmen ithal etmekle suçladı. CHP'nin bir diğer grup başkan vekili Özgür Özel de karar merciinin meclis olduğunu vurguladı.
Bu kardeşlerimize bu yardımı, bu desteği yaparak onlara vatandaşlık imkanını vereceğiz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Suriyelilere vatandaşlık vaat etti, muhalefetin tepkisi gecikmedi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, Erdoğan'ı dışarıdan saman ithal eder gibi seçmen ithal etmekle suçladı.
Herkesin bildiği